Öyle bir zaman düşünün ki kardeşler, parlamentoyu açan La ilahe illallah diye parlamentoyu açıyor. Kabirlere ibadet eden La ilahe illallah diye kabirlere ibadet ediyor. Ete kemiğe büründüm, Mahmud diye göründüm diyen La ilahe illallah diyerek bunu söylüyor. Peygamber perdeyi kaldırdı, perdenin arkasında kendini gördü. Yani vahiy ona veren de peygamberdi diyen La ilahe illallah diyerekten bunu yapıyor. Şeriatı ilga eden, onun yerine küfür kanunlarını getiren adam La ilahe illallah diyerek kendi meclisini açtırıyor. Atatürk'ten bahsediyorum. Şimdi böyle bir toplumda zina evi açarken, zinaya ruhsat verirken kurban kesen, Bismillahi Allahu Ekber diyen bir toplumdan bahsediyoruz. Adamlar genel evi açıyorlar, genel evine ruhsat veriyorlar. Allah'ın haram kıldığı zinayı 18 yaşından büyük herkese helal kılıyorlar. Yani Allah'ın şeriatında mesela zina haramdır. Küçüğü büyüğü fark etmez bu işin. Fakat bunların şeriatında 18 yaşından büyük bir insana içki içmek helaldir ve dilediği gibi içki içer. Ve bunu yaparken kurban kesiyorlar adamlar. Yani Bismillah Allahu Ekber diyorlar, kurban kesip zina açılışı yapıyorlar. İçki dükkanı açan, içki yerine ruhsat alan, içkiyi insanlara helal olaraktan 18 yaşından büyük adam içki içebilir diyen adam belki bunun ruhsatını verirken belediyede masanın altından günlük virtlerini çekiyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah diye adam günde 5000 tane la ilahe illallah çekiyor. Şimdi siz getirip bu iki toplumu birbirine kıyas ederseniz İslam'ı anlamamaktan ziyade akli melekelerinizde problem olduğu anlaşılır. Ha, ne zaman ki bizim bu içinde yaşamış olduğumuz toplum La ilahe illallah'ı duyduğunda aynı tepkiyi verse, hiçbir şekilde bu tarz bir hani la ilahe illallah'ı ağzına almasa, işlerinden biri la ilahe illallah dese, biz de o zaman diyeceğiz ki valla bu insan herhalde Müslümandır. Çünkü toplumun üzerinde olmuş olduğu genel akideye muhalefet ediyor. Öyle bir